Değerli öğrencilerim, bu dersimizde size üçüncü sınıfta, dördüncü sınıfta, beşinci sınıfta karşılaşacağımız toplamada incelikler konularından bir tanesini anlatacağım. Bunlardan bir tanesi gördüğünüz gibi on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ardışık sayıların toplamını kısa yoldan yapma. Öbürü on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki ardışık çift sayıların toplamını kısa yoldan yapma. Diğeri ise dokuz, on bir, on üç, on beş, on yedi, on dokuz, yirmi bir gibi ardışık tek sayıların toplamını kısa yoldan yapma. Bu sayılar pek çok olabilir. Yani on tane olabilir, yirmi tane olabilir, beş tane olabilir, altı tane olabilir, yedi olabilir. Biz yedi sayı üzerinden yaptık. Evet. Şimdi ona çözümünü anlatıyorum. Hepsinin genel şeyi, çözümü ilk sayı artı son sayı topluyoruz. Sayı adedi yedi tane, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sayı adediyle toplamı çarpıyoruz, ikiye bölüyoruz. Çift sayılar için de aynı şey geçerli. İlk sayı on, son sayı yirmi iki. Topluyoruz. Sayı adedi yedi, çarpıyoruz, ikiye bölüyoruz. Aynı şekilde tek sayılar için de aynı formül geçerli. Formülü burada unutmuyoruz. Neymiş formülümüz? İlk sayı artı son sayı topluyoruz. Sayı adediyle çarpıyoruz ve ikiye bölerek sonucu buluyoruz. Evet, bunlara dikkat edelim. Bu formül üçü için de aynı formül geçerli. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılar.